Malumunuz dünyanın birçok yerinde insani yardımlar yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz yardımlardan bir tanesi de Sudan. Tabii geçen günlerde oradaki irtibatta bulunduğumuz kardeşlerimizden bir tanesi orada iç savaşta ciddi manada insan kayıplarının yaşandığını bize bildirdi. Yani sayı tabii internete düşmedi. Onun için onların verdiği sayı üzerinden gidiyoruz. Ama çok ciddi manada büyük bir iç savaş Sudan'da gerçekleşiyor. Ve bu da televizyonlara pek yansımıyor. Tabii biz orada Kurban Bayramı'nda da kurbanlar kestik. Ama en az kesmiş olduğumuz kurbanlardan herhalde bir yer Sudan'dı. Sebebi de Sudan'da çalışma yapmak için video kaydının çekilmesi çok zor. O sebepten dolayı tabii biz de video kayıtlarını istiyoruz. Ama onlar da her bölgede kayıt alamıyorlar. Böyle olduğu için kurbanda video kaydı alabileceğimiz bölgelerde kesim yaptırdık. Ama Sudan büyük bir alan, ihtiyaç fazla tabii. Oralarda yaptırmamış idik. Ama yeni gelen bu şeyle birlikte dedik ki madem burada çok ciddi bir sorun yaşanıyor, o zaman biz temel gıda maddelerinden un, şeker, yağ gibi malzemeler dağıtalım dedik. Yaklaşık nasip olursa yüz aile olarak belirledik. yüz aileye inşallah bu yardımı ulaştıracağız. Tabii ağırlığı Gazze'ye verdiğimiz için her bölgede tabii istediğimiz sayılarda çalışmalar yapamıyoruz. Çünkü Gazze kanayan bir yara. Ama Sudan da öyle. Savaşların olduğu her yer aslında böyle. Yani sadece bir yer değil. Müslüman coğrafyanın ekseriyetinde arkadaşlar çok büyük zulümler ve savaşlar yaşanıyor. Maalesef bunlar dile gelmiyor.